Kayseri'de şehrin birçok noktasında trafik ışıklarına sesli sistem kuruldu. Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu sistem engelli vatandaşlara öncülük ediyor ve kırmızıda dur, yeşilde ise geç talimatları veriyor.
Belediyenin yapmış olduğu bu sistemi çok iyi buldum. Devletimiz zaten belediye olarak engelliler için gerçekten çalışmalar yapıyor. Engellilere değer veriyor. Toplumda dezavantajlı grupların bu şekilde karşıya geçmeyebilmesi normal insanlar için zorken ayrıca engelliler için çok güzel bir avantaj olmuş. Dezavantajlıktan avantaja geçilmiş. Onun için devlete ve belediyeye teşekkür ediyoruz. Desteklerinin devamını bekliyoruz engelliler için.
Kesinlikle çok güzel olmuş. Engellilerin, görme engellilerin özellikle sese duyarlı bu ışıklarda sesle hareket etmeleri için bence inanılmaz bir şey oldu. Yani onların da herkesin faydalandığı şeylerden faydalanması çok doğru.
Esasında bu geç kalınmış bir uygulama. Kayseri büyük bir şehir. Büyük bir şehir olduğundan dolayı daha önce yapılması lazımdı. Biz yaklaşık Altınokta Körler Derneği olarak 1991 yılından beri bunun mücadelesini gerçekleştiriyoruz. Ama bugüne nasipmiş. Biz bunların yanı sıra otobüs duraklarının ve otobüslerin konuşmasını istiyoruz. Onlar da sesli betimleme yapılarak hiçbir engelli veya görme engellinin sıkıntı yaşamasını istemiyoruz. Hiçbir engel grubu fark etmeksizin sıkıntı yaşamaması için mahallelere, kırsal bölgelere bile yapabilme durumu söz konusu. Bununla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a ben sizler aracılığıyla bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu talebimiz karşılık gördü. Bunun yanı sıra izli yol dediğimiz çizgili yol, bunlar da Kayseri'de birçok bölgede eksik. Bundan da bir an önce yapılması yetkililerden istiyoruz biz Altınokta Körler Derneği olarak.